Güzel kardeşlerim.
Möge Allah Ta'ala uns den zeigen.
Önümde hadis-i şerifler var. Fakat hadis-i şeriflere geçmeden önce malumunuz
Solche Hadithe
ee, belki siz dalga geçiyorsunuz.
vorher funktioniert sein.
O dalga geçmekte de çok büyük ayıp ediyorsunuz. Yeri gelmişken söyleyeyim. Bir insanda hakiki bir cezbe tecelli etse, İslam alimlerinin Şeyh Fethullah Verkanisi Hazretleri bu hususta fetva vermiştir.
Wenn jemand eine wahre Jezbe bekommt, Sheikh Fethullah
Bitlis'te yatar kendisi.
hat aus Bitlis,
Şeyh Mevlana Halid Zülcenayn Hazretleri Şam'da Cebeli Kubeys'te yatar.
Sheikh Mevlana Halid
Müceddidi zamandır. on üçüncü yüzyılın Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinden önce müceddittir.
hat im dreizehnten Jahrhundert
O fetva vermiştir.
auch eine Fetwa gegeben.
Etti iki.
Zwei.
Üçüncü müceddit on ikinci yüzyılın İmam Rabbani Hazretleri Serhendi'de yatar.
Im zwölften Jahrhundert Imam Rabbani,
Ee, Hindistan'da o fetva vermiştir.
er hat auch eine Fetwa gegeben.
Birinci yüzyılın mücedditlerinden hepsini teker teker saymayayım. Ee, İhya-i Ulumuddin yazarı İmam-ı Gazali Hazretleri
Imam Ghazali hat auch eine Fetwa gegeben.
fetva vermiştir. Buyuruyor ki bir insan cezbelense hakikaten ve birileri de dese ki bu riya yapıyor, sahte yapıyor, dalga geçse kıyamete kadar diyor ömrü olsa, yaşasa Allah ona hakiki cezbeyi diyor tattırmaz.
Er sagt, wenn jemand eine Jezbe bekommt und dann jemand sagt, äh, das macht nicht, macht nicht wahr. Der wird bis zum Lebensende keine Jezbe bekommen.
Şimdi bu fıkıhta usuldür. Usulden başlarız.
Wenn jemand sagt, wenn jemand eine Jezbe bekommt, wenn er die Sache richtig macht, dann es nicht wahr.
Şeyh kime halifelik verecek, kime vekillik verecek sana sormayacak. Sen müritsin ve sen hastasın. Ben Fikret'e mesuliyet vermişim. Balkanlara şeyh etmişim onu. Size sormayacağım. Senin görmediğin bir yeri görmüşüm de vermişim. Kim onunla bu hususta dalga geçse kıyamete kadar ben versem Allah vermez ona şeyhlik. Hak edemez. Kendinize yazık edersiniz. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Dikkat edin. Birbirinizi sevin. Birbirinizi sayın. Sizin bugün en büyük probleminiz o.
Ich habe euch Sachen, die Lehrer Fikret
Birbirinizi sevmeyişiniz. Birbirinize sıkıntı verişiniz. Muhacirle ensar gibi olamıyorsunuz.
Wenn ihr euch einander werdet ihr äh, auch wenn ich euch den Schlüssel kein Sheikh mehr seid.
Neden? Alıkoyan nedir? Ortadaki bir avuç dünya nimeti, mal, mülktür. Ve dini bilmeyişinizdir.
Passt auf, dass ihr eure nicht unter euch findet, wie, er, wie ihr untereinander.
Hanımlarınız da bilmiyor. Bilmediği için de içinizde ayrılık çıkartıyor. Bunlara dikkat edin.